Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Esselatu vesselamu ala Resulullah ve ala alihi ve sahbihi ve ezvacihi ve zürriyetihi ve sellim. Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Mehmet Zihni Efendi'nin Nimeti İslam adlı eserinde namaz kitabında namazın mekruhları babın bölümünde okumaya devam ediyoruz. 69. Mekruh, 69. namazın mekruhu bir suretin karşısında, suretin olduğunda yerlerde namaz kılma hakkındaydı. Dolayısıyla ziruh suretleri, yani heykel gibi yasak olan ziruh suretlerinin olduğu mekanda namaz kılmanın kerahatin detaylarını anlatıyordu. Başkasının evinde ziruh sureti gören kimseye onu mahv ve tagyir etmesi caiz olur. Yani başkasının evini ziyaret etmişken orada bir suret, bir heykel görüp de bir kişi onu kırsa, onları değiştirse, suretlere müdahale etse, bundan dolayı bir suç işlemiş olmaz ve bunları da ödemesi de gerekmez. Bunun dipnotunda şöyle geçiyor sevgili dostlar. Lakin layık olan vacip olmak demektir. Bir kimsenin bir musavir, yani tasvir edilmiş taşı isticar etse, onu müsavviri bozsa ona ücret yoktur. Yani onun bir karşılığı, bir ücreti yoktur. Çünkü ameli masiyettir. Günah olan bir amel işlemiştir. İçinde tasvirler olan evi yıksa, bir adam içinde heykeller olan bir ev yıksa, suretlerinden hali olarak o suretleri değil ama o evin parasını tazmin eder diyor. Böyle bir dipnotta ifade geçiyor. 70. Namazın mekruhlarının 70.si musallinin önünde kor olan tandır bulunması. Yani içinde kor olan ateşin alevli değil de böyle köz dediğimiz halde olan kor olması. Bu da niye mekruh? Çünkü mecusilere benzeme işi olduğu için. Yani çünkü mecusiler kor ateşlerin karşısında secdeye kapanırlar. Onun karşısında ibadet ederler. Bu da onların işine benzediği için mekruhtur.
Cemrenin Türkçesine biz kor deriz. Cemre Türkçe'de kor, yani köz ateş anlamına da kullanılır. Bazı yerlerde de köz denir. Mecusilerin ibadeti yanmakta olan ateşe de değil koradır. Evet, cemre de onlar için bu ateş anlamına geliyor. Nitekim Muhaşi bundan sonra ki fasılda zikretmiştir. Namazın mekruhların 71.si musallinin önünde içinde kor bulunan ocak olması. Mum, kandil ve fanus bulunmakla mum, kandil ve fanus gibi şeylerin bulunması kavli sahihe göre, yani değişik fetvalar var. Demek ki bunun sahih olan fetvaya göre mekruh değildir. Çünkü tapınmaya benzemez. Çünkü bunun açıklaması, bu halde musalli mecusilerin ateşe taptıkları halinde onlara benzemiş olur. Kor halinde olursa ateş bir ocakta ona karşı namaz kılması mecusilerin yaptığı bir işe benzediğinden mekruh olur. 4. Musallinin üstünde asılı olan kandilde ise ona bir söz yoktur. Yani bir mekruh, kerahat yoktur. Bir diğer dipnot, Fetevai Hüccet'te evla olan onun da terkidir demiştir. Ramazan geceleri mescitlerde yapıldığı gibi mum musallinin yanına doğru olursa ittifakan kerahat olmaz. Diğer bir dipnot, müellif bu kelamı bundan sonraki fasılda tekrar edecektir. Evet, bu konuda böyle devam ediyoruz. Namazın mekruhlarının 72.si musallinin önünde uyur kimseler bulunmasıdır. Muhaşi, yani haşiye yazan alim der ki, zahir olan bu şahsın dahi bulunması mahsurlu olduğuna göre hüküm böyle olmaktır. Yani mekruh olmasıdır. Uyur şeklinde bir kişinin önünde uyur kişi varken namaz kılıyor olması mekruhtur demiştir.
Diğer bir dipnotta da şunu diyor. Bunun kerahati, yani önünde uyuyan olmasının kerahati gülünecek veya utanacak veyahut ezaya mucip olacak bir halin zuhurundan korkulması durumdadır. Yahut uyuyanla yüz yüze gelmek takdirindedir. Eğer ve illa eğer böyle olmazsa, yani bir utanacak, gülünecek herhangi bir şey yoksa kerahat yoktur. Zira Hazreti Ayşe radıyallahu anha teala anha Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bütün gece namazlarının, yani teheccüd namazlarının kendisiyle kıble arasında ben yatmakta bulunduğum halde kılarlardı ve vitri eda edecekleri vakit beni uyandırırlar. Ben dahi vitri kılardım buyurdu. Evet. Namazın mekruhlarının 73.sü ise alnında kendisine zarar vermeyen toz toprağı silmek. Yani secde ettiği yerden dolayı toz toprak alnına gelmiş. Bu herhangi bir eziyet ve zarar vermiyorsa bunu silmek namazın mekruhlarından. 74. Namazın mekruhu terini silmek. Çünkü bu işler bir nevi abestir. Abes, kendisinin yapılmasına bir fayda, bir şey olmayan, herhangi bir menfaat olmayan boş işler demektir. Abes de iştigal, yani boş şeylerle uğraşan kişiye denir. Bu toz toprak silmek ya da teri silmek bir nevi abestir. Eğer kendisine zarar veriyorsa silebilir. Müellif bunları ilerideki fasılda ayrıca açıklayacaktır. Evet, bunun dipnotunda da şöyle diyor sevgili dostlar. Namazda ezandan dolayı yüzden teri veya toz toprağı silmek ihtiyaçtan doğduğu için abes sayılmaması lazım gelir. Nitekim atideki ilerideki fasılda zikrolunacaktır. Müellif burada onunla istisnasına işaret etmiştir. Abesin tarifi daha önce yapılmıştı. Bir nolu ve iki nolu kerahatte açıklanmıştı. Yani kendisinde bir fayda sağlanmayan işlere abes denir. Bir boş yapılan, bir faydası, bir amacı olmayan işler. Namazın mekruhlarının 75.si namazda Fatiha'yı vücuben müteayyin olmakla, yani Fatiha vacip olarak belirli olmakla, o ve muayyen olan sünnetin müstesna, Fatiha ve sünnetteki muayyen, işte belli namazlarda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in belli sureleri okudukları müstesna, Ondan başka bir sureyi tayin ederek diğerini okumamak. Bunun da dipnotunda şöyle geçiyor. Vitirden mesnun olan surelerin kıraati mesela Peygamberimiz vitir namazını kılarken birinci rekatta Fatiha'dan sonra Sebbihisme Rabbikel Ala suresini okumuş. Bunun gibi işte Kafirun okuduğu, Kul Huvallah, Felak ve Nas okuduğu şeklinde sabah namazıyla ilgili ve diğer namazlarla ilgili, cuma namazıyla ilgili okuduğu sünnet olan sureler, o namazlara has sünnet olan sureler hariç bir sureyi sürekli Fatiha'dan başka okuma şeklinde. Nitekim burada çünkü bunda bakiyi mehcur, yani diğer sureleri terk etme, hicretme vardır. Meğer ki kendine kolaylık olmak, yani eğer okuduğu sureyi kolaylık olsun yahut Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin kıraatiyle teberrük etmek için sure tayin etmiş olursa o halde kerahat olmaz. Yani okuma sürekli bir sureyi okuyor. Bu kolaylık için yapıyorsa bir şey olmaz. Ama bunu bir kuralmış gibi yaparsa o zaman kerahat olur. Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin kıraatına mutabaat da müstehap olur. Evet. Namazın mekruhlarının 76'sı İmam muktediyi fethe mecbur etmek. İmam muktediyi fethe mecbur etmek. Önceki keraatin dipnotunda şu da vardı. İmam Tahtavi sure tayini keraatinin başka sureyle namaz kılınmaz şeklinde itikat olursa, yani bir adam kolaylık olsun diye bir sureyi okuyorsa bunda bir kerahat oluşmaz. Namazın mekruhlarının 76.sı imam muktediyi fethe mecbur etmek. Şimdi imam bir yerde Kur'an okuyordu. Okuduğu surelerin birinde tutukluk yaptı. Arkadaki cemaati de kendini düzeltmeye fetih deniyor. Yani imamın takıldığı yerde cemaatin imamın hatasını düzeltmeye fetih deniyor. İmamın arkadaki cemaati bu fetih yapmaya mecbur tutması. Yani onun kendinden değil de sürekli orada takılması. Nitekim muktedi fethi tacil etmek dahi, yani muktedinin de fethi hemen imamın hatasını düzeltmeye çalışması dahi mekruhtur. Çünkü adam kendi düzeltebilir. Ya da imamın durup durup arkadaki cemaatin düzeltmesi için ima etmesi gibi namaz sırasında, bu da bir mekruhtur. Müfsidattan 52.sinin son hamişine bakınız. Evet. Namazın mekruhlarının 77.si önünden geçilmesi muhtemel olan yerlerde musallinin sütre kullanmayı terk etmesi. Müellif burada sütre ittihazı faslını akdetmişse de biz şimdilik onu tehir edeceğiz. Yani müellif burada uzun bir sütre bölümü açmışsa da biz onu ileriye tehir edeceğiz. Haşiyede ve Durr-u Muhtar'da ve haşiyelerinde görülen mekruhları ziyade edeceğiz. Evet. 78. Namazın mekruhlarının 78. Secdeye varırken ellerini özürsüz olarak dizlerinden evvel yere indirmek ve kalkarken de dizlerini ellerinden evvel kaldırmak. Namazın mekruhlarının 79.sü rükûda başını yukarı dikmek yahut aşağı eğmek. Namazın mekruhlarının 80.si Besmele'yi ve amin demeyi ve aynen bunun gibi de Sübhaneke gibi sena okumayı ya da teavvüzü yani Euzubillahimineşşeytanirracim demeyi açıktan cehir yaparak, cehrederek okumak. Evet sevgili dostlar, namaz mekruhlarıyla ilgili sohbetimize inşallah devam edeceğiz. Başka bir sohbette buluşma umuduyla Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.